Hepinize yeni bir bilgilendirme videosuyla tekrar merhabalar. Samsung telefonlarda sesle yazma özelliğini kullanan arkadaşların yaşamış olduğu sıkıntının çözüm hakkında bilgi sunmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki sesle yazmaya bastığınız zaman Samsung telefonlarda Türkçe dil desteği bulunmadığı için İngilizce olarak açılıyor ve yapmak istediğimiz şeyi gerçekleştiremiyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl Türkçe'ye çevireceğiz? Bunun hakkında size bilgi aktarmaya çalışacağım. Ekranın sağ alt köşesinde gördüğünüz alandaki noktayı seçtiğiniz zaman giriş yönetimi bölümü açılıyor arkadaşlar. Giriş yönetimi. Burada Google sesle yazmayı seçtiğiniz zaman otomatikmen dili Türkçe'ye çeviriyor. Rahat bir şekilde konuştuğunuz her şeyi Türkçe'ye çeviriyor arkadaşlar. Böylece bu problemi de çözmüş oluyoruz. Umarım sizlere faydalı ve bilgilendirici bir video olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.